Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün e, yine burçların aşk hayatına devam ederken, burçların aşk hayatı okumasını yaparken sizlerle birlikte sevgili Yengeç Burcu arkadaşlar, yükselen Ay Burcu, kendi burcu Yengeç olan arkadaşlar için bir yorumlama, detaylı, kapsamlı bir okuma yapmak istiyorum. Tek ricam sadece beğenip, e, videoyu beğenip tabii ki kanala abone olmanız ve bu videoya yorum yapmanız. Sadece bu kişilere niyet ediyorum. Odaklandıysanız hemen şöyle bir başlayalım. Bakalım e, bugünün enerjileriyle birlikte neler görmeliyiz? Nasıl e, frekanslar, nasıl detaylar okumalıyız? Ben de çok çok merak ediyorum. En güzel enerjilerle yengeç burçları için tabii ki unutmayalım, bu bir kolektif açılım. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabına yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Evet, güzel geldi aslında Kılıç Kraliçesi ve Para Dokuzlusu kartı. Şimdi sevgili yengeçler, özellikle burada İkizler Kova Terazi etkisi çıktı ama bir diğer yandan da sizlere aktarılması gereken şey aslında şu. Yani şu an genel anlamda aşk hayatınızda aklınızda birisi varsa onunla ilgili bir pasiflik, bir sessizlik enerjisi olabilir. Ya da diğer bir yandan bir dengesizlik, kafanızı karıştıran, net olmayan bir takım durumlar, ikilemleriniz, ikilemde bırakılma e, ihtimalleriniz ve enerjileriniz söz konusu olabilir. Fakat burada para dokuzlusu kartıyla birlikte baktığım zaman aslında tüm bu belirsizliğin, tüm bu sessizliğin ya da tüm bu size karşı yansıtılan dengesiz enerji alanının arkasında gerçekten iyi bir konumda ve gelecek günlere de baktığım zaman kurulan iletişimler, atılan adımlar ya da e, beklentilerinizin verilmesiyle birlikte artık sizler için e, sessizliklerin, belirsizliklerin tamamen hani ortadan kalkacak olduğu ve sizin de daha önce belki hissetmediğiniz kadar mutlu, huzurlu hissedeceğiniz günler e, gündeme gelebilir. Sizler için söz konusu hale gelebilir diye düşünüyorum. Özellikle burada Kılıç Prensi kartı aslında şunu gösteriyor. Bu sessizlik ve belirsizlik dönemiyle ilgili e, önümüzdeki kısa süreçte çok küçük bir şey yaşayacaksınız. Yani çok büyük olmayan bir adım olabilir, e, bir gelişme olabilir, dolaylı bir hamle olabilir veya beklentilerinizle ilgili aklınızda bir insan varsa ya da yoksa aşk hayatınızdaki beklentilerinize dair e, bir hareketlilik hani söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Fakat bana kalırsa sevgili değerli yengeç etkili arkadaşlar, burada yaşayacak olduğunuz bu şey sizler için ve genel anlamda hani aşk hayatınızda beklediğiniz değişim, dönüşüm enerjileri için bence bir milat olacak. Bence bir dönüm noktası olacak diye düşünüyorum. Ki burada baktığım zaman artık gerçekten enerji olarak ya da artık gerçekten frekans olarak baktığımda daha önce hissetmediğiniz kadar büyük bir enerji alanı içerisine giriş yapacaksınız. Yani başlangıçta küçük adımlar, küçük olaylar, sonrasında ise artık burada ne kadar değerli, ne kadar farklı, ne kadar e, özel olduğunuzu sizlere hissettirecek bazı adımlar alacaksınız. Dediğim gibi burada dengesiz enerjiler var, belirsizlikler var, İkizler Kova Terazi etkisi var ama genel anlamda e, Kılıç Kraliçesi kartıyla bu burçları alırken e, Kılıç Dörtlüsü ve Para Dokuzlusuyla da sessizliklerin bitip artık hareketliliklerin küçük adımlarla da olsa başlayacağını görüyorum. Kılıç Şövalyesi, Aziz kartı, Kupa Onlusu ve para sekizlisi. Şimdi burada ufak bir e, tümseyiniz olabilir, ufak bir çabanız olabilir, ufak bir emek vermeniz, düşünmeniz gereken e, nokta olabilir. Fakat sevgili yengeçler, burada baktığımda artık sizin için e, ekstra, hani nasıl söylenir, çaba göstermekten daha ziyade hiçbir şey yapmadan, hiçbir e, özel çaba, özel enerji ortaya koymadan mutlu hissedeceğiniz, iyi hissettirecek ve kendinizi gerçekten yenilenmiş enerjilere taşımanızı destekleyecek bir dizi olay da tabii ki bu küçük adımdan sonra gelecek. Sürecin olgunlaşması, değişmesi, dönüşmesi ve kupa onlusuyla büyük bir mutluluk söz konusu olurken artık sizler için e, bence sağlam adımlar Kılıç Şövalyesi'yle de gelecek. Bilenler bilir, e, ben her zaman hani net tarih vermekten yanayım. Burada net tarih vermek gerekirse özellikle ama özellikle ben e, tabii ki hani özel açımlar daha net tarihler verir. Bunun için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz ama e, beş Şubat tarihine kadar bu ufak adımlarla ilgili döngülerin, e, sonrasında gelecek büyük adımların, büyük hani ufak şeyler sonrasında gelecek büyük hareketliliklerin yavaş yavaş e, gündem dahilinde söz konusu hale gelebilecek olduğunu düşünüyorum. Ve bu sayede de artık hani sizler için gerçekten destekleyici, huzurlu, gerçekten iyi etkili, iyi enerjili ve sizlere kendinizi e, mutlu hissettirecek bazı gelişmelerinde söz konusu olacağını düşünüyorum. Yani artık gerçekten süreçte bir olgunlaşma, bir artık belirlilik ve hak ettiklerinizi alma enerjileri söz konusu hale gelecek diye düşünüyorum sevgili yengeç etkili arkadaşlar. Hemen farklı bir desteden destek alacağım.
Şöyle bu kartlarımızı da karalım. Bakalım bu kartların mesajı ne yönde olacak? Çözüm. Yani artık bir bir şeylerin çözümlendiği, artık aklınızdaki soru işaretlerinin tam anlamıyla aklınızdan çıkıp daha ziyade net şeylerin, artık belirli enerjilerin ve artık tam anlamıyla hak ettiğiniz aşk enerjilerinin kısa sürede söz konusu hale geleceğini düşünüyorum. Aralık, Ocak ve Şubat ayının başlangıcı bence sizler için bu anlamda çok çok sürprizlerle dolu ve çok çok aslında güzel, artık duyguların ortaya çıktığı, artık gerçekten mutlu hissettiğiniz, huzurlu hissettiğiniz dönemler olacak diye düşünüyorum. E, Bu yüzden birazcık dediğim gibi artık hani köprüden önceki son çıkış denir ya, tam olarak öyle virajdan önceki son çıkış denir ya, tam olarak öyle bir döneme, döngüye doğru ilerliyorsunuz. Aşk adına mutluluğu bulacaksınız diye düşünüyorum. Hemen iki tane konuşma kartı alacağım. İki konuşma kartı seçiyorum. İkisine de niyet edebilirsiniz. Ya da hani ben e, bir tanesini seçmek istiyorum e, şeklinde bir enerji alanı yaratabilirsiniz. E, ben şunu da belirteyim. İki kartın hangisini seçerseniz seçin. Yorumlarda niyetinizi alın. Birinci kartı seçtim, ikinci kartı seçtim gibi benim enerjim zaten var ama sizler de bu enerji alanından faydalanmak için diyelim. Şu birinci kartımız. Hemen e, şu da ikinci kartımız olsun. Odaklandıysanız, hazırsanız şöyle bir bakalım. Birinci kartı seçen sevgili arkadaşlar, sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor ama biliyorum ki bizden olmaz. En doğrusu senden uzak durmak. Tabii ki bu günceli mesajı önümüzdeki günlerde dediğim gibi süreç değişecek. İkinci kartı seçen arkadaşlar, benden yapamayacağım şeyler isteme, tutamayacağım sözleri vermek istemiyorum. Çok derin mesajlar aldık. Yorum yapan, beğenen, abone olan herkese şifa olsun. E, net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.